Şans kelimesi dilimize Fransızcadan aynen geçmiş. Fransızcaya da Latince cadentia kelimesinden geliyor. Ama cadentia'nın kelime anlamı aslında düşmek demek. Yani bugün talih anlamında kullandığımız şans kelimesi aslında ilk olarak bana düşen anlamında kullanılmış. Özetle bugün şans dediğimiz şey özünde olasılıklar arasından bize denk gelen şey demek. Evrende her şeyin bir olasılığı var. O yüzden şans yoktur demek, şansı hepten reddetmek büyük saçmalık olur. İşte motivasyon posterlerinde veya Instagram kanallarında çok görüyoruz ya, şans yoktur, kendine güven, işte çalışırsan kesin kazanırsın falan. Maalesef gerçek dünya motivasyon posterlerindeki gibi değil. Ama şansın tanımını doğru yapıp şansın aslında sadece olasılıktan ibaret olduğunu fark edersek işte o zaman kendi şansımızı yaratabiliriz de her konuda şansımızı arttırabiliriz de. Bilimsel bir araştırmada kendini şanslı tanımlayanlarla şanssız tanımlayanları iki gruba ayırıyorlar. Bu iki gruba değişik anketler yapıyorlar, hayatlarını izliyorlar, işte verilere bakıyorlar vesaire. Sonra şanslı grupla şanssız grubun arasında temel bir fark olarak şanslıyım diyenlerin sürekli yeni şeyler denediğini fark ediyorlar. Şanssızım diyenlerin de daha tutucu davrandığını gözlemliyorlar. Örneğin şanslı grup her sabah işe giderken farklı bir yol denerken şanssızım diyenler genelde aynı yoldan gitmeyi tercih edebiliyor. Sonra kontrollü bir deneyle şanssızım diyenleri iki gruba ayırıp bunlardan birine ödev olarak sürekli yeni şeyler denemelerini, örneğin işe giderken her gün farklı bir yoldan gitmelerini söylüyorlar. Deneyin sonunda yeni şeyler denetilen grubun çoğunluğu artık şanslarının döndüğünü söylüyor. Bunun gibi bir de The Luck Factor kitabında da benzer şekilde 4 ana madde üzerinden şansın nasıl öğrenilip geliştirilebilen bir beceri olduğu koca kitapta anlatılıyor. Kitaptaki birinci maddede hayatımızdaki olasılıkları arttırmak. Yani sistematik olarak yeni şeyler denemek, yeniliğe açık olmak, değişik fırsatlar için gözünüzü açık tutmak aslında sizi daha şanslı yapıyor. Filozof Seneca şansı fırsat ve hazırlığın buluşmasıyla meydana gelen şey olarak tanımlıyor. Girişimcilere şans hakkında görüşlerinin sorulduğu bir araştırmada ise yeni girişimciler gelecek başarıları için şans faktörünün çok önemli olduğunu savunurken başarıya zaten ulaşmış girişimciler de geçmişlerindeki şans faktörünü hep küçümsüyorlar. Evet, girişimcilik kesinlikle çalışmaya ve bilgiye dayalı bir oyun ama oyun içindeki şans faktörünü de küçümseyemeyiz. Girişimcilik oyunu şöyle hayal ediyorum ben. Belli aralıklarla bir zar atıyoruz ve 6 geldiği an başarılı olacağız. Amacımız o 6 gelene kadar girişimi bir şekilde oyunda tutmak. Yani kendi planlarımız, bilgimiz, becerilerimiz bize başarıyı garantilemiyor ama zar 6 gelene kadar da oyunda kalmak için bunların hepsine ihtiyacımız var. Özetle tabii ki şans olmadan da başarılı olunabilir ama oyun içerisinde dağıtılan kartların da başarıyı kolaylaştırdığı bir gerçek.